Hepinize merhaba, Zaman Çarkı Tube'a hoş geldiniz ve yine çok heyecanlıyız, yine çok mutluyuz çünkü yine bu hafta çok şükür Allah'ıma size diziden duyuracak bir takım şeylerimiz var. Ben çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Bu videoyu da hemen böyle hızlı hızlı çekmek ve aslında pazara yetiştirmek istedik. Çünkü hem heyecanımı anlatacak kelime bulamıyorum hem de bunu bir an evvel böyle konuşup anlatmak istedim. Efendim aşırı heyecanlıyız, çok heyecanlıyız çünkü ne gördük? Moiraine Damodred'i gördük. Nihayet Rosamund Pike'ı bir Aes Sedai olarak gördük. Yani gördük dediğimde ebleseniz toplasanız dört saniye gördük ama onun bile ne kadar heyecan verici bir şey olduğunu ben şahsen kelimelerle anlatamıyorum. Şu an böyle arkamdan atlı koşturuyor. Her şeyi böyle hızlı hızlı bütün heyecanımla anlatmak istiyorum. Videoyu geçtiğimiz çarşamba izledik ve o zamandan beri müthiş heyecanlıyım. Ne desem, nasıl anlatsam, neler konuşacağız? Öncelikle tabii ki videonun kendisini göreceğiz. Rafe Judkins'in bir soru cevabı oldu Instagram üzerinden. Onu konuşacağız. Orada neler anlattı, bize diziyle ilgili neler söyledi, Moiraine Damodred'le ilgili neler söyledi. Onları konuşacağız ve tabii ki video ile ilgili bir takım teorilerimiz var. Kesin olarak bildiğimiz şeyler var. Bir de hmm, öyle olabilir dediğimiz şeyler var. Onları konuşacağız. Ama öncelikle bir heyecanımı anlatmam lazım. Kesinlikle çok heyecanlıyım. Çünkü aslında bunu göreceğimizi iyi kötü bize ifade etmişlerdi. Moiraine'i tek güç yönlendirirken göreceksiniz denmişti ama ben yine bunun bir acaba bir görsel mi olacak sadece, bir video mu olacak? Videoya dair hiçbir beklentim yoktu. Ben tamamen bir görsel bekliyordum. Ama heyecanımı anlatamam. Video görmek zaten beni her seferinde inanılmaz çok heyecanlandırıyor. Efendim, her şeyi konuşup anlatmadan önce videoyu paylaşmazsak olmaz herhalde. Önce bir izleyelim bakalım ne paylaşmışlar bizimle. Evet, şimdi ben bir daha izliyorum.
Do not underestimate the women in this tower.
Şimdi bunu e, izlediğiniz zaman ne hissettiniz bilmiyorum ama benim için herhalde bu videodaki en önemli şey tek gücün sesini duymak oldu. Evet, ne yapıyor burada Moiraine Damodred? Öncelikle şu repliği kullanıyor. Bu kuledeki kadınları hafife almayın diyor. Sonrasında da tek güç yönlendirdiğini fark ediyoruz. Bir ışık patlamaları oluyor, bir şeyler oluyor, falanlar oluyor, filanlar oluyor derken tabii ki bu video çok kısa olduğu için hemen her şey bitiyor. Detaylara biraz bakacak olursak Moiraine'in sesinin ve repliğinin sanki buraya ait olmadığını hissediyorum ben zaten. Sonrasında Rafe Judkins'in e, soru cevap kısmında bu bilgi onaylandı. Rosamund'un bunu ayrı bir yerde çektiğini ve video ile birleştirildiğini söyledi zaten. Zaten burada bir konuşma varmış gibi görünmüyor. Daha çok tek gücü yönlendirdiği bir anı görüyoruz gibi e, hissediyorum.
Tek gücü böyle bir beyaz ışık patlaması olarak izledik. Benim için önemli olan şeylerden bir tanesi bu kadınların tek gücü yönlendirirken nasıl bir mimik, nasıl bir surat ifadesi takınacak olduğuydu. Ki bununla ilgili de yine Rafe Judkins bazı açıklamalar yaptı. Bir soruya cevap verdi. Onu da yine ifade edeceğim. Şöyle bir gözlerini kapatıyor. Tabi burada şeyi tahmin etmemiz mümkün değil. Neredeyiz? Ha, nasıl bir ortamdayız? Troloklar mı var? Yoksa sadece birine basitçe tek gücün nasıl yönlendirildiğini mi göstermeye çalışıyor? Ne yapıyor bilmiyoruz. Tabii dikkatimizi çeken bazı detaylar var mı? Yok değil. İlk kitapta olabilecek olayları şöyle bir tahminini yapacak olursak tek güç görebileceğimiz yerler nispeten belli. Bu yüzden zaten şunu söylüyorum. Tek gücü birilerine gösterirken, özellikle bizim kızlara gösterirken ki bir hali olabilir diye. Arkada görebiliyorsunuzdur. Bazı bir takım ışıklar, sarı ışıklar var. Moiraine'in ilk girdiği anda gözümüze çarpan, arkasında bulunan. Bu yüzden bu bana şöyle bir belki olabilir diye bir şey düşündürdü. Winter Night'da olabiliriz. Trolloc saldırısı gerçekleşiyor olabilir. O esnada Moiraine onlara yardım ediyor olabilir. İki nehirde olabiliriz. Bu noktada söyleyebileceğim ilk tahminim bu. Çünkü şu görselde de göreceksiniz. Winter Night'ta bazı bir takım böyle sabit duran ışıklar var. Işıklar, bir şeyler var. Onlar mı acaba arkadan görünen şeyler diye bir düşündürdü bana işin aslını isterseniz. Ama tamamen tersi olabilir. Bunların hepsi birer yanıltmaca olabilir. Bunların hiçbirine henüz hakim değiliz. Do not underestimate the women in this tower tamamen konuyla alakasız, o anda izlediğimiz sekansa bağımsız gelişen bir replik. Gerçi replik olarak son derece güçlü bir replik. Şimdi hakkını vermek lazım. Her ne kadar oraya sonradan eklenmiş olsa da belki dizinin farklı bir yerinde, farklı bir konuşmada duyabileceğimiz bir şey olabilir. Çünkü Kinnear çok Aes Sedai'leri tanıyan ve çok fazla Aes Sedai ile uğraşan bir yer olmadığı için onlara belki söylenmiş bir e, ifade olabilir Moiraine tarafından, bilemiyorum. Ya ayrıca da zaten yani biz kim, Aes Sedai'leri hafife almak kim? Biz zavallı ölümlülerin yapabileceği bir şey değil bu. Onun dışında tek güç yönlendirirken bir el, kol bir şey görünmüyor videoda. Tamamen sadece bir gözlerini açması ve kapaması durumu söz konusu. Sonra da zaten ışık patlıyor, video bitiyor. Tabii çok daha uzun şeyler izlemenin hayalini kuruyoruz şu an. Ben en azından kuruyorum ama şöyle de bir gerçek var. Bu ufak, çok ufak diziye dair verilen bu ufacık, mini minnacık bilgiler hem heyecanımızı taze tutmayı sağlıyor hem de artık şunu bir kez daha tekrar ediyorum. Ben bir şeylere çok yaklaştığımızı düşünüyorum şu anda. Gerçekten bütün bunlarla ilgili hala henüz tarih, e, fragman, buna benzer bir şey elimizde yok. Ama Neden bilmiyorum. Çok artık yaklaştık gibi geliyor. Artık bazı şeyler daha aktif gidiyor. Daha böyle biraz daha en azından diziden görüntüler, diziden alınmış, bölümlerden alınmış görüntülerle geliyor artık yeni bilgiler. O yüzden bilemiyorum. Yine konu geldi dolaştı benim ne kadar heyecanlı olduğuma, ama dediğim gibi şu anda beni heyecanlandıran şey gerçekten bir şeylere yaklaştığımızı hissediyor olmam. Eğer yaklaştıysak şu an yaklaştığımız şey bence bir fragman tarihi. Ama fragmandan diye bir Wot Wednesday'de ortaya çıkacak da olabilir. O zaman biraz kazan yani kalkar. En azından tarih marif bir şey bilsek de öncesinde, sonrasında biraz daha heyecanlansak falan iyi olur gibi. Ben bir şeyleri beklemeyi de seviyorum. Artık bir yayın tarihimizde olsa o da fena olmaz. Yepyeni kastlar görsek o da fena olmaz ki hala açıklanmamış çok büyük e, isimler var. Onun dışında bu video ile ilgili e, en net söyleyebileceğim şey Kisira'sı yok. Onunla ilgili de bir açıklama var. O ayrı. Şimdi Rafe Judkins'in soru cevabından konuşalım biraz. Ona neler sorulmuş, o da ne cevaplar vermiş, ondan bahsedelim. Efendim şimdi görsellerle destekleyeceğim. İngilizcelerini göreceksiniz. Ben kısaca anlatacağım soru cevapları. Öncelikle hepsini değil, biraz böyle diziyle ilgili bilgi veren önemli olanlardan bahsetmek istiyorum. Ee, sorulan en önemli sorulardan biri, daha önce de söylediğim gibi Aes Sedai'lerin güç yönlendirirken nasıl bir işte mimik, el kol hareketi vesaire gibi şeyler kullanacağının önceden belirlenip belirlenmediği ya da onlara nasıl bir yönlendirme yapıldığı ile ilgiliydi. Rafe buna çok açık ve net bir cevap verdi. Herkes kendi oyununu oynuyor dedi açıkçası. Ki bu biraz oyuncunun kendi yeteneğiyle, birazcık gücü hissetmesiyle ilgili bir konu. O da buna benzer bir şey söyledi. Herkes kendisi tek gücü içerisinde varmışçasına, bu var ise nasıl yönlendirebilir bunu? Bunu hissederek, yaşayarak oynamak istedi ki çok da başarılılar bu konuda dedi. Onun dışında ben de bunun çok mantıklı bir şey olduğunu düşünüyorum. Sihirli Annem gibi bir şey izlemeyi beklememek lazım. Bu yönlendirmeler de genelde çok e, bu noktada yaratıcı veya doğru bir şekilde odaklanmazsa bence çok sakil görünür de diye düşünüyorum. E, o yüzden oyuncunun inisiyatifine bırakılması bu noktada bana gayet doğru geldi. Bir de tek güç açısından bakacak olursak, yani tek güç yönlendirirken o tamamen içeriden gelen bir his ve bir e, örgü. Evet, belki biraz ellerle bir şey yapılıyor olması gerekebilir. Ama bence bir Aes Sedai bu noktada hiç mimik yapmıyor da olabilir.
Bilemiyorum. Bunun hepsini izleyip göreceğiz sanıyorum. Sorulardan diğeri e, Kisira ile ilgiliydi. Kisira mı? Doğru mu söylüyorum? Onu da bilmiyorum. Yine bir karmaşanın içindeyim. Biliyorsunuz Moiraine Damodred'in şurasında, şuracığında saçına bağlı olan bir takısı var. Bu neden videoda yok diye bir soru geldi. Ki önemli. Moiraine'in sağlam parçalarından bir tanesi o. Şovda mutlaka kullanılacağını söyledi ama o esnadaki o videoda bunun olmadığını ifade etti. Bir başka soru yine bu repliğin o esnada geçen bir replik olup olmadığıydı. Bunu kesin bir dille hayır, bunu Rosamund bizim için ayrıca kaydetti ve biz de bunu üstüne koyduk dedi. O yüzden bu konuda da yine aslında bir noktada haklı çıktık diyebilirim. O esnada bir şey söylemiyor olmasından kaynaklı değil. Moiraine bir şey anlatıyor olabilir. Bu e, sanki üzerine bir e, anlatı gibi geçiyor olabilir. O esnada da o tek güç yönlendirmesi halini izliyor olabiliriz ama bu şu an gündemimizde değil. Böyle bir şey olmayacak en azından. Ama dediğim gibi ben yine bu repliğin güçlü ve önemli bir replik olduğunu düşünüyorum. Ki Moiraine Damodred'in gerçekten ne kadar bossy ve insanlara had bildirmek noktasında ne kadar başarılı olduğunu düşünürsek bu repliği bu dizinin bir yerlerinde en azından Moiraine'den, başka Aes Sedai'leri bilmem ama duyacak olabiliriz. Sorulan bir başka soru ki bence önemli bir soruydu. Çünkü zaman çarkının çok yine e, önemli konularından bir tanesi Aes Sedai'lerin yaşsız bir yüzünün olması. Yani hepsinin hemen hemen belli bir yaşta görünüyor olması, yaşlı görüntüde bir Aes Sedai'nin olmaması durumu. Tek güç onlara böyle bir <laughs> fırsat veriyor. Tek güç sayesinde yaşlanmaları son derece yavaş. Bu yüzden de görüntüleri hemen hemen yaşsızcasına, yani bir Aes Sedai'nin kaç yaşında olduğunu yüzüne bakarak tahmin edemiyorsunuz bir durum vardı. Orada Rafe hem enteresan bir cevap verdi bana kalırsa. Çünkü dediğim gibi bu gerçekten kitabın çok sağlam bir parçası olduğu için bunu önemsiyorum. Hem de aslında nispeten haklı bir cevap verdi diyebilirim. Yaşsızlıkla ilgili olarak tabii ki bir takım bazı insanların üzerinde en azından görsel efekt kullanılması gerekecektir. Görsel efektin de duygusal anlamda düşünüldüğünde her Aes Sedai yüzü için kullanılmasını beklemeyin dedi. Ee, bu noktada şu bilgi bence önemli. Demek ki gayet yaşlı, yaşlı demesem de bu yaşsız yüz konseptini kendi üzerinde taşımayan bazı Aes Sedai'ler görmemiz mümkün olabilir gibi geliyor.
Ya da bu söylediğinden şu anlamı da çıkarabiliriz. Çok kalabalık bir Aes Sedai grubunu bir arada gördüğümüzde belli Aes Sedai'ler hariç, yani baş, daha çok başta olan, daha çok göz önünde olan Aes Sedai'ler haricinde o insanlar da bunu görmeyeceğimizi ifade etmiş de olabilir. Herkes de görmeyi beklemeyin diyerek bunu kastediyor da olabilir. Yani sonuçta gerçekten en azından ilk kitap açısından bakarsak çok büyük topla, toplanacakları ve e, bir arada olmalarını gerektirecek bazı yerler var. Mesela Logain'in Caemlyn'de dolaştırıldığında etrafında olacak olan Aes Sedai'lerde yaşsızlıkla ilgili bir efekt kullanılmamış veya kullanılmayacak olabilir. E, bu da bir ihtimal dahilinde. E tabi yani dediğim gibi duygusal olarak düşündüğünüzde söylediği doğru bir şey ama Aes Sedai'lerin en temel özelliği de e, işte o donukluk, duygusuzluk, bilmem nelik, ıvırlık zıvırlık haricinde o yaşsızlık. Ben bu noktada yine bir ünlem, soru işareti yan yana tutuyorum. Ne göreceğimiz konusunda herhangi bir tahmin yürütmemeye çalışıyorum ama göreceğim şeyin beni mutlu etmesini e, temenni ederek yaşıyorum. Bunun dışında cevapladığı bazı sorular daha var ama işte öğlen yemeğinde yarın ne yiyeceği, Josh Stradowski'nin sorusu, Priyanka Bose'nin sorusu ki gerçekten çok başarılı bir soruydu. Moiraine'i Moiraine yapan nedir? Ben bu soruyu şu anda kendisine cevapladım sayın. Gözlerimle. Evet. Josh Stradowski'yi kendisine geldiğimi haber verin diye, e, yani sen kendin cevap ver diye. Ara ara Wheel of Time ekseninde kendileri tatlı küçük şakalaşmalar yapıyorlar sosyal medya üzerinde. Tabii buradan şunu da dile getirmek lazım. Gerçekten sosyal medya güzel ve aktif kullanılıyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Ama yine söylüyorum, hep söyleyeceğim. Bunun bir her ne kadar taktik, hype arttırmak için yapılmış güzellikler olduğunu düşünsem de bu sürecin de böyle alın size dört saniyelik bir klip daha, alın size şimdi üç saniyelik bir klip daha, olmadı doymadınız mı? Bir What Wednesday'de daha alın size üç tane daha görsel falan. Bunlar güzel şeyler ama uzadıkça biraz sanki e, şimdi bu parçaları birleştirip diziyi kendimiz mi oluşturacağız yani gibi bir tribe sokuyor beni açıkçası. O yüzden evet şu an için mutlu ediyor, şu an için keyifli gidiyor ama belli bir süre sonra yine aynı keyfi verir mi bilemiyorum. Koronavirüsün durumu malumunuz. Hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz ve dolayısıyla da biliyoruz. Herkes cayır cayır dizisini yapıp herkes cayır cayır efendim işini gücüne bakarken biz oturduk burada bekliyoruz yani. Di- diyebileceğim çok fazla bir şey yok. Biraz gerçekten eğer uzayacaksa iş yani iki bin yirmi birin içerisinde böyle al dört saniye, al beş saniye, olmadı mı doymadı mı al sana on saniye diye devam edecekse biraz üzüleceğim gibi. Ee, üzülmek istemiyorum. Yine Deniz parantez içinde şey yazacaktır, <laughs> onların da çok umurundaydı diye.
Tekrar söyleyeyim. Bu güncelleme bizi gerçekten çok sevindiren çok güzel bir gelişmeydi. İlk defa Aes Sedai'mizi gördük. Her ne kadar eksiğiyle yarım yamalak görsek de yaşsız yüzünü çok fazla seçememiş olsam da Rosamund Pike'ın gerçekten harika ötesi, şahane ötesi bir Moiraine Damodred olacağını söyleyebilirim. Ben ondan onu hissettim yani. I Care A Lot'ı da izlediğimde gerçekten o ifadesizliğini çok fark ettim. Gerçekten çok soğukkanlı bir kişi olabilir. Moiraine'in de çok önemli bir özelliği bu. Soğukkanlılığı gerçekten çok onu Moiraine yapan şeylerden bir tanesiydi. Ee, onun dışında gerçekten bunu bir tek Barney Harris için söylemiştim. Şimdiye kadar adam dünyaya Matrim Couton olmak üzere doğmuş, bunun için gelmiş diye. Bir de Rosamund Pike için söyleyebilirim. O da dünyaya Moiraine Damodred olmak için gelmiş. Gerçekten çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Bir wot Wednesday güncellemesinde daha inşallah buluşuruz, karşılaşırız. Bu güncellemeleri mümkün olduğunca hızlı bir şekilde geçmeye çalışıyoruz sizlere. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bizlerle buluşmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. <clears throat> Komik bir şeyler olur gibi geldi. Yani...